Arkadaşlar merhaba. Bahçesini sulayanlar, çok su gidiyor diyenler, bu kullandığınız suyun yüzde onundan daha az bir suyla aynı bahçeyi sulayabilirsiniz. Yani yüzde doksanın üzerinde su tasarrufu sağlıyor bu sistem. Şimdi nedir? Pet şişemiz beş litre veya on litre fark etmez. Dikiş iğnesi, yorgan iğnesi, iğnesi de olur. Bununla üstten bir delik açıyoruz. Şurada beş altı santim alttan. Ve dördüncü boğundan bir, iki, üç, dört. Şuradan. Şişe çevresine dört beş tane delik açıyoruz yine bununla. Ve şişenin altından yine delikler açıyoruz. Ee, bunu dört ile on arası yapabilirsiniz. dört tane yapalım. Şişenin, şişenin kapağını açıyoruz. Bunun içine biraz toprak dolduracağız. sekiz on kaşık. on kaşık doldurduk. Şimdi toprağınız kumluysa veya fazla kum, kumluysa biraz daha fazla dolduracağız. on beş kaşık kadar. Bunu fidemiz, fide dikiyorsak şu delikler topraktan üç dört santim altta, altta kalacak. Eğer ağaç dikiyorsak, ağaçların kenarına dikiyorsak biraz daha derinden şu boğuma kadar toprağa gömüyoruz. Yanlarını dolduracağız şimdi.
Kapağını açıp bunu suyla dolduruyoruz. Tabandan üstte dördüncü boğumda deldiğimiz deliklerden su hızla akacak. Su yanlara ve dibe doğru geniş şekilde burayı sulayacak. Bitki köklerimiz rahatlıkla suyunu alacak ve toprak alttan sulandığı için kabaracak. Altına toprak koyduğumuz için bu toprak su akışını çok kesecek. Neredeyse hiç gibi bir şey, sadece nemlenme yoluyla toprağa verecek. Bu yanlara ve dibe derinlere gittiği için bitki kökleri de bunu takip eder. Bitki olsun ağaç olsun fark etmez. Ve derinlere gider. Daha derinlere gider. Derinlerde her zaman su vardır. Çünkü bazı yabani otlar vardır. Hiç susuz alanda gene yetişir, büyür, çiçek açar, tohum verir. Şimdi ben bahçemi bu şekilde suluyorum. Bir dönümün üzerinde yetmiş seksene kadar yakın ağaç var. Domates, biber, salatalık, patlıcan, fasulye hepsi var. Bunları da suluyorum. Evde kullandığımdan biraz daha fazla diyelim ev, ev, evde aylık altmış yetmiş geliyor da geliyorsa buna da yetmiş seksen lira bir su parası geliyor. Hortumla su doldurduğumuz halde. Yani yüzde doksanın üzerinde su tasarrufu sağlıyoruz. Sebzelerde kök çürümesi olmuyor. Bu normal nemde dağıttığı için toprağa. Kök boğazı hastalığı olmuyor. E, otlar da büyümüyor alttan suladığımız için. Ağaçlar zaten e, yirmi santimden başlar altmış santime kadar, yetmiş santime veya daha derinlere gider kökleri. Yani üstten suladığımız zaman yirmi yirmi beş santimi boşa suluyoruz. Buharlaşma oluyor. Bunda buharlaşma olayı yok. Ot çıkma olayı yok. Ve bu çok uzun süre gidiyor. Diyelim salma sulayla, sulamayla on günde bir suluyorsanız bunu yirmi otuz günde bir suluyorsunuz. Tabi havası çok ısındığı zaman bu aralığı daraltmak gerekiyor. Ben bunu tüm ağaçlara yaptım böyle. Şunlar zeytin ağaçları, üzümler. Aklınıza ne gelirse işte yeni diktiğimiz biberler, domatesler. Bunlar biberler, patlıcanlar, domatesler, narlar, fasulyeler hepsine yaptım. Ve çok büyük su tasarrufu sağlıyoruz. Bu şekilde yapınca. Hem bitkiler uzun süre sulanmazsa kurumuyor. Bunlara bir sefer doldurduğun zaman en sıcak havada, havada bile yirmi, on beş yirmi gün hiçbir şey olmuyor.
Bu hortumla suluyoruz. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.